Harcırah ve cevaplama süresi olan on saniye başladı. Evet. Stüdyodaki seyircilerimiz yüzde doksan üçlük bir oranla D şıkkını işaretlemişler.
D harcırah son kararım.
Hiç turneye gittin mi bir oyunla?
Evet hocam.
Peki turneye gittiğinde veya işte tiyatro kurdun, oyuncularını turneye götürdüğünde, dedin mi son karar?
Son kararım bu arada. Aha.
Peki. Oyuncularını turneye götürdüğünde, götürecek olduğunda ya da sen turneye gittiğinde oyun ücretinin dışında bir şey daha öderler. Ne öderler?
Hiç almadım öyle bir ücret hocam.
Daha almadın, alacaksın. Eğer vermediler mi?
Yani gittim ama vermediler öyle. Yok.
Genelde ne verirler? Harcırah verirler. Unutma, sen de oyuncularına vereceksin.
Tamam.
otuz bin lira değerindeki altıncı soru geliyor. Standart formdaki Roman rakamlarıyla yapılan x eksi i, i, i artı i, v işleminin sonucu hangi sayıya eşittir? A üç, B sekiz, C on bir, D on üç.
Tam bir matematik canavarıyım. Yani çok kötüyüm. Ama on eksi üç artı dört diye düşünüyorum bunu. Yani C on bir son kararım.
Evet, geldik ikinci baraj sorusuna.
Barajda mıyız hocam?
Evet, elli bin lira değerindeki yedinci soru olan baraj sorusu.
İnanamıyorum şu anda gerçekten.
Ve soru geliyor.
Buraya gelemeyeceğimi düşünüyordum.
Gelebileceğini düşün, gel. Kemal Sunal'ın başrolünde olduğu hangi adda bir film vardır? A. Postacılar Kralı, B. Kapıcılar Kralı, C. Dedektifler Kralı, D. Zabıtalar Kralı.
B. Kapıcılar Kralı son karar. Postacılar değildi inşallah. Çocukken onun filmleriyle büyüdüm ben. Çok severim Kemal Sunal. Oh!
Abone olabilirsiniz. Teşekkürler.
Barajı geçtik.
Gerçekten mi?
Evet, barajı geçtik. Telefon jokerimiz var. Yarı yarıya joker.